Uğur Dündar'la Rasim Ozan Kütahyalı arasında atışma. Rasim Ozan Kütahyalı, Uğur Dündar yirmi sekiz Şubat soruşturmasında korkuyordu, bizi aradı iddiasında bulundu. Uğur Dündar iddiaya Tele bir'de yalandan kim ölmüş diye yanıt verdi. Rasim Ozan Kütahyalı katıldığı YouTube yayınında Ayşenur Arslan'ın Türk Mukavemet Teşkilatı ile ilgili sözlerinden dolayı hapse atılacağını ancak kendisinin araya girdiğini söyledi. Kütahyalı Uğur Dündar içinse yirmi sekiz Şubat'ta tutuklanmaktan korkuyordu Uğur Dündar. Beni aradı, bir laf var piyasada dedi. Sen Uğur Dündar'ı bitireceğim diyormuşsun. Güldüm. Öyle bir şey demiyorum. Korkuyordu. Öyle bir şey yok dedim. Bizim yayına bağlandı. Ben yayınlarımla en çok S P'ye zarar verdim dedi. bin dokuz yüz doksan dörtte Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın başkan seçilmesine ben yol açtım dedi. Ya bunlar bu. Uğur Dündar şimdi Fenerbahçe'ye girdi. Ben göreceğim onu iddiasında bulundu. Rasim Ozan Kütahyalı'nın bu iddialarına Uğur Dündar şöyle cevap verdi. Ben yirmi sekiz Şubat sürecinde bizim efsanevi başkanımız Aziz Yıldırım'ı asıp kestikleri dönemde Mehmet Baransu'nun canlı yayınına telefonla bağlandım. Mehmet Baransu'ya bu yaptıkların yanlış, müfterisin dedim. O da yalan söylemiyorum, ben Uğur Dündar efsanesini bitireceğim dedi. Ben de bunun üzerine ya sen kim, Uğur Dündar efsanesini bitirmek kim? Sen daha ana rahmine düşmediğin yıllarda Uğur Dündar bu memleketin sorunlarına kafa yoruyordu. Kelle koltukta her güç odağıyla mücadele ediyordu. Fethullah Gülen'i kastederek sen değil senin padişahın gelse Uğur Dündar efsanesini bitiremez dedim. O kadar bloke oldu ki ağzı burnu kurudu. Telefonu kapatırken de bu konuşmanın üstüne bir su iç de kendine gel dedim. Ama Mehmet Baransu cezaevine düştüğünde onunla ilgili tek kelime etmedim. Benim ilkemdir, düşene vurmam ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.